şunu bilmenizi istiyorum. Benim hayatımda çocuklar ve kadınlar en hassas olduğum, en duyarlı olduğum konular. Ama bütün yaşadıklarımı size anlattım şu an. Artık değerlendirmek sizde isterseniz değerlendirirsiniz. Bu videoyu paylaşmamdaki en büyük sebep yarın öbür gün çocuklar, çocuklarım benim bu videoyu izlediğinde, annesinin videosunu izlediğinde benim benim kim olduğumu bilsinler nasıl bir baba olduğunu bilsinler. Onları hak etmek, onlarla zaman geçirmek. Ya düşünün, 43 yaşında ilk defa babalık hissiyatı bu kadar gelişti bende ve babalık duygusu bu kadar gelişti. Tam böyle çocuklarımı sevecek dönemdeydim. Çünkü benim ilk yaşımdan bir oğlum öldü. Dokunmadan öldü. 2,5 yıl boyunca böyle çocuk acı çekti ya. Dokunamadım ona ya. Dokunamadım öldü çocuk ya. Mezarı kaydı ya. Mezarıyla berber yapamadım ya. Berber yapamadım. Berber! Mezarı yok çocuğum. Mezarı yok! Allah'ım dedim. İlk defa, ilk defa hasta olmayan çocuklarım var. Perda var. O da hasta değil Allah'a çok şükür. Nübeyye Alıca'yı. Onları yaşamak istiyorum, ne olur benden almadın. Onlara bir şey olmasın, onlar... ...yeter ki bana olsun, olmasın. Razıyım, sorun yok. En mutlu anında... ...en mutlu anında... ...hep şu dua ettim, ne olur bir şeyler değişmesin, olumsuz anlamda. Ama kara bulutlar gelmeye başladı. Bunlar kendi düzenini korumak için uğraştılar. Deniz Hanım da zar attı evliliğimize. Bu adam eşektir dedi. İkinci evliliği benle yapar dedi. Yapar dedi. Ondan sonra her şeyi daha güzel kontrol edelim dedi. Merkezde garanti almışım dedi. Param da var dedi. Her şeyi kontrol ediyorum. Yetti yattı ya. Yetti yattı. <laughs> İnanın bak. Ben bir daha böyle bir insanın yani bana ihanet eden hiçbir insanla bir daha birlikte olmam. İşim olmaz. Böyle anlamayın sakın bana iadeden kim olduysa bu dünyada ben vazgeçtim. Bitti bende. Kardeşlerimle 10 yıldır görüşmüyorum. 10 yıldan fazla oldu. Babamla yeni barıştım. Sadece anlayamadığım bir şey var. Yine Allah'a var ediyorum. Yine Allah bilir. En iyisini Allah bilir. Allah ne dediyse, hangi yolu gösterdiyse en iyisini yapmaya çalıştım. Şaşırmıyorum artık bundan sonra. Ne varsa onu yaşayacağım. Bugün köprü altlarında kalsam, inanın çok fazla zoruma gitmez. Çok zorlanmam yani. Çünkü hayatta mutlu olmak için çok az şey istiyorum. çok şey istemiyorum yani. Görkem peşinde koşan bir adam değilim ben. Hayatta nerede tat var bilirim ama bunların peşinde koşan bir insan değilim.